Virüs varken evde kal, sağlıklı kal.
Sarılmak, tokalaşmak, öpmek gibi davranışlardan kaçının.
Acil işin yoksa sokaklarda dolaşma.
Maske, mesafe, hijyen kurallarına uy, sağlıklı kal.
Dışarıda dolaşırken maske takalım.
Koronavirüs bizden güçlü değildir. Biz daha güçlüyüz. Koronavirüsü yenebiliriz.
Virüs paylaşmak için değildir.
Sevdiğin kişiler için bekle, sabırlı ol.
Kalabalık yerlerde risk var. Kalabalık yerlere gitmeyin.
Sevdiğin insanları korumak için evde kal.